Bu bölüme başladıktan sonra çok farklı ülkelerden, çok farklı kültürlere sahip insanlarla tanışma fırsatım oldu.
Özellikle hazırlık sınıfında çok fazla yabancı arkadaşım oldu. Zaten bölümüm İngilizce olduğu için bayağı katkısını gördüm.
Ee, insanın biraz daha e, farklı düşünmesini sağlıyor aslında. Ee, ne bileyim farklı gelenekleri, görenekleri, örfleri, adetleri bir şekilde öğrenmesine yardımcı oluyor.
Zaten kampüs üniversitesi olduğumuz için sadece bölümden de değil, diğer bölümlerden de çok fazla arkadaşım oldu.
Ee, bu da tabii ki benim perspektifimi çok genişletmemi sağladı.
Ders zamanlarımın dışında okulumuzun tiyatro kulübünde etkinlik ve faaliyet gösteriyoruz. Ee, eğlenceli vakit geçiyor. Ee, tiyatro kulübüne iyi ki girmişim.
Ders zamanları dışında daha çok gezmeyi seviyorum. Yani Kıbrıs'ta dolaşılabilecek yerler var. Boş zamanlarımı değerlendirmeye mekanlar bulabiliyorum.
Okul içerisinde, okulun kafelerinde, kütüphanesinde gayet güzel vakit geçirebiliyorum.
Kıbrıs'ta yapılacak çok şey var, gezilecek çok yer var ve biz bunu arkadaşlarımızla çok iyi değerlendiriyoruz.
Kıbrıs'ın her bölgesini gezme şansım oldu. Ee, Birçok yere gittim. Ee, Her tarafının ayrı güzelliği var kesinlikle.
Ee, çok kolay diyalog kurabileceğiniz ve yardım istediğinizde de size anında yardım etmeyi seven, gönüllü olan insanlar.
Eğitim sadece gerçekten e, burada aldığımız derslerle değil, e, birey olmayı öğrenmek, e, farklı kültürlerle yaşamayı öğrenmek de insanın hayatına çok fazla şey katıyor.
Öğretmenler e, alanında çok uzman olduklarını zaten derslerde size hissettiriyorlar.
Ee, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde öğrenci olmak bana bir birey olmayı öğretti.
Öncelikle e, özgüvenini insanın çok fazla geliştiriyor.
Tek başına olmayı, kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğreniyorsunuz burada ve bence bu da insanın hayatında çok büyük bir değişime yol açıyor.
Farklı bir ülkedesin, farklı bir ekonomik çatı altındasın. Seni hayata bir sıfır önde başlatıyor diyebilirim.
Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde yaşadığım tecrübenin beni geleceğe hazırladığını düşünüyorum. Çünkü ailemden uzakta ilk kez bir şeyler yaşama fırsatım oldu. Kendi ayaklarımın üzerinde ilk kez durmaya başladım.
Hani e, hocaları olsun, e, arkadaş çevresi olsun ve kulüp etkinlikleri olsun, her şekilde öğrencilere güzel imkanlar sunan bir üniversite.
Bu yüzden kendi okulumu gerçekten tavsiye ediyorum.